Cumhuriyetten beri bu topraklar için mücadele eden Fenerbahçe mi çekilecek ligden? Hayır. Trabzon çekilsin. Galatasaray ligden çekilsin. Kardeş takımları çekilsin. Başakşehir ligden çekilsin. Tezgahı kuran takımlar çekilsin bu ligden arkadaş. Niye Fenerbahçe? Niye geleceği? Niye ülkemizin herkesin umut bağladığı, Türk ekonomisinin, futbol ekonomisinin umut bağladığı bir Fenerbahçe niye çekilecek arkadaş? Neden çekilsin? Mücadeleye devam edecek Fenerbahçe. Trabzonspor'un sahasını FIFA kurallarına göre 7 maç kapatılması lazım. 5 puanın silinmesi lazım. Fenerbahçe bu ligden giderse Türkiye Cumhuriyeti biter. Türkiye Cumhuriyeti biter. Ben size bak söylüyorum. O kadar büyük bir taş ki bu taşın altında herkes ezilir kalır. Beşiktaş'ı da harcıyorsunuz bu arada. Beşiktaş'ı da. Beşiktaş'ı da unutmayalım. Lütfen unutmayalım. Beşiktaş'ı da bitirmeye çalışıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu her şeyi yapıyor. Bütün kötülükler, bütün planlar, bütün Bizans oyunları var bu futbol içinde. Hayır. Fenerbahçe bu ligden gitmeyecek. Kötüler bu ligden çekilsin. Onlar niye çekilmiyor? Hadi çekilin bakalım, siz de temiz bir futbola kavuşalım. Ne dersiniz?